Evet, peki tatlıları aldı ama aslında
Yani olmaz öyle.
Yani tatlılar olmamıştı.
e, yorum yapacaktık.
E tamam
Yorum evet, o
Olmamıştı.
ama yorumu
kadar
Olmamıştı.
yaparken güzel sakin
sinirlendi ki.
Tamam, olmamıştı.
yapılır.
Gerçekten olmamıştı.
Allah tadına
Siz beğendiniz mi anne?
Ama
bakarsın,
Emeği vardı ama
hı,
tadına göre dersin.
olmamış.
olmamıştı.
Emeğine sağlık, eline sağlık ama olmamış.
Pakize Hanım?
Tadı güzeldi ama biraz dağıl, dağıldı yani keserken. Ha, tadı iyi.
Serkan. Aslında e, puanlamaya geçeceğiz.
Tadı,
Gelmesi lazım.
tadı güzel.
Ee, arkadaşlarımız toplarlar.
Zehracığım gel.
O biraz şey oldu. Zehracığım gel.
Beğendiysem beğendim. Beğenmediysem beğenmedim. Bu kadar basit. O da bana kalmış bir damak tadına kalmış bir şey.
Ay çok özür dilerim.
Eline
Tabakları
İyi misin?
emeğine sağlık ama
devirdim.
Sen bırak bırak.
olmamış yavrum.
Şey yavrum.
Arkadaşlarımız toparlayacak. Şimdi biz açık oylamaya geçeceğiz.
Evet.
İyi misin?
İyi miyim?
Sen gel. İyi ol kızım, hiç
Gerildin biraz.
Aynen.
gerilme, hiç ağlama.
Gerilme kızım, gerilme.
Hiç şey yapma. Hayır, hiç üzülme kuzum benim.
Yo, benimle gayet güzel çarpıştı.
Ama çok da üzerine gitmenize gerek yok Canan Hanım.
Hayır ama üzerine gittiniz, çok ayıp yani.
Yani hani o olmadığını kabul etti zaten.
Yo.
Ettim, söyledim yani
Sana anlattı
Bence ayıp
ama.
değil mi yani?
edecek hiç, hayır hayır hepimize anlatmaya çalıştı ama derdini o şekilde anlatamayabilirdi. Daha güzel
Nasıl anlatmamı
Ya nasıl anlatacaktı
dille, daha güzel dille
bekliyorsunuz?
yani? Hayır, o kimse çekiştirmedi, uza,
anlatabilirdi. Tabağı böyle çekiştirecek esas saygısızlığı yapan kendiydi.
Sizin eliniz takıldı.
uzanamadığı için senin elinden almak istedi.
Bu tabak mevzusu her zaman bu masalarda oluyor. Uzaktayız. Şöyle tutuyoruz.
Evet, evet.
Çatal
Yetişemiyoruz.
Hayır, böyle çekmekle kaşık ve çatalın yere düştüğünü ben de biliyorum.
devriliyor, bıçak devriliyor. İşte hepsi döküldü. Döktüm, saçtım. Elim titredi heyecandan.
Şimdi güzel bir şekilde almak var, böyle çekiştirmek
Nasıl güzel bir
Yok yok,
var.
şekilde.
çok da üzerine gitme yani.
Peki e, sizin
Bırak canım, bırak sen bırak.
Dün böyle bu kadar
isminiz neydi?
Yok, üzerine gitmek, hayır üzerine gitmek değil bu.
değildin yani.
Sadece olana olmuş dedin, harika. Neden eleştiriye açık değilsiniz?
Beceriksiz demen hiç yakışmadı sana.
Açığım. Ben sadece beceri kelimesine takıldım.
Yani burada eleştirmeliyiz yani, iyi ise iyi, kötüyse kötü de manasında konuşmalıyız
Ya Canan Hanım, özür, dil, özür
Pakize Hanım bir şey söyleyeyim.
yani.
dilerim, lafını kesiyorum ama bu kadar üzerine gitmeyelim. Oluyor, öyle ufak tefek şeyler olur yani.
Yok, üzerine gitmek değil zaten benim
Aynı şeyleri
Ama çok üzerine
amacım.
konuşup duruyoruz Canan Hanım.
gittik şimdi.
Artık uzatmanın bir manası yok.
Olan oldu, olmayan olmadı yani.
Olmadığını kabul ediyor zaten.
Yani.
Olmadığını o
Çok da üzerine
Ha, bunu burada
da kabul etti.
gitmenize gerek de yok.
tadında bırakalım yani.
Emeğine sağlık ama olmamış.
Peki.
Ha, tadında bırakalım.
Emeğe sağlık ama olmamış diyor.
Ha.
Emek yapmış ama olmamış.
Olduysa da olmadıysa
Ne yapsın?
Ha, insan bir emeğine sağlık der, eline sağlık der.
da tadında bırakalım artık.
Yani
Ya ben diyorum emek var, emek var,
Beğenmedim der, işte bu kadar yani.
emeğine sağlık
Emek
emeğine sağlık,
olmamış. Ne
çok var
eline
diyeyim yani?
yani.
Evet,
sağlık ama ol.
Yani.
karıştı ortalık. Evet, açık oylamaya geçiyoruz efendim,
Lezzet. Evet.
Sen
buyursunlar.
Hani bunu bile becerememişsin. Ne demek yani? Söylüyorum olmadığını, hala üstüme geliyor. Ya birçok şey beğendiler aslında ama yani bu yorumlara bakarak en ya ben gönlümden geçen yedi sekiz ama altı altı beş dört de bile verebilirler. O bayan dört de verebilir. Ama o zaman annemin verdiği altı puanı savunurum ona karşı.
Evet, tartışmalı bir masa oldu. Ee, puanlar nasıl olacak çok merak ediyorum. Buyurun yazabilirsiniz Zehra için düşündüğünüz puanları. Beğendiklerinizi, beğenmediklerinizi her gün söylüyorum. Lütfen hakkaniyetli olunuz. Beğendiğiniz yemeklere göre puanınızı yazınız. Daha evvelki verdiğiniz puanları kullanamazsınız. Bugün üçüncü günümüz. İlk iki günkü puanları yazamıyorsunuz. Menüde eksik yok. Üçten başlamak zorundasınız. İki bir veremezsiniz.
Bakma Pakize Hanım, ne yapıyorsun?
Ben yazdım.
Şimdi sen onun puanına bakıp da değiştirmek istiyorum dersen kabul edemem. Baya baya baktın, olmaz öyle şey.
Ben hayır canım. Hayır. Ben kararımı verdim.
Ha tamam. Çünkü soracağım şimdi değiştirmek isteyen var mı diye, sen baya baya onun puanına baktın. Şu an değiştirmek isteyen varsa değiştirebilir.
Emin.
Eminim.
Eminsiniz. Peki. O zaman bugünkü puanlamaya Ayşe Hanım'ın puanıyla başlıyorum, açık oylamaya. Buyurun Ayşe Hanımcığım, açın ve söyleyin lütfen puanınızı.
Benim puanım altı.
Ayşe Hanım, yani beğenmediğiniz yemeğe
Şaşırdım ben çünkü yorumları... Hayır, kaç gündür
Şaşırttın beni de.
koku var koku var diye
beğeniyor beğeniyor düşük veriyor. Bugün de beğenmedi. Altı beklemiyordum açıkçası.
yani
Çorbasında sadece dedim ağır bir koku aldım dedim.
Tamam, başka hangi yemeklerini beğendin?
Kuzu kokabilir dedim.
Tamam, başka hangi yemekleri? Çorbasında koku yoktu zaten. Siz söylediniz, ben karşı geldim kokmuyor diye.
Defne yaprağı soğanlı.
Ama şimdi de beğendiğini söylüyor.
Pırasa kişini beğenmedim. Öbür patlıcanın olan yemeğini.
ya çorbayı beğenmedim, pırasa kişi beğenmedim, cheesecake'i beğenmedim ama nedense altı.
Ana yemeği pişmemiş dedin, cheesecake olmamıştı.
Masa yarım dedi, işte servisler konmadı dedi. Bunun açıklamasını kendi de yaptı ama ben çelişkide kalıyorum işte.
Evet. Ben de kaldım.
Benim masamda eksiksiz olmasına rağmen, her şeyi beğenmesine rağmen verdiği puan ortada.
Hayır hanımefendinin üç gündür söyledikleriyle yaptığı tutmuyor.
Ben anlayamadım.
İlk iki günde mesela beğendi beğendi düşük verdi. Bugün de beğenmedi.
Yani ben anlayamadım.
Yani çok iyi bir puan değil, kötü bir puan değil.
Değildi de, kötü de değildi.
Ortalamanın bir tık üstü. Evet, bakalım Kadriye Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Kadriye Hanım.
Benim de altı.
Altılık bir masa mıydı?
Yani e, bu kızın emeği var, eziyeti var, koşturması var.
Peki benim gelinimin emeği yok muydu?
Şimdi sadece yetiştirmedi diye değil, yetiştirdik.
Hayır, eksiklerine rağmen eti pişmemiş dediniz.
Tamam, çok da lezzetleri değildi ama emek var.
Lezze eti pişmemiş ama lezzetli dediniz.
Bak, benim gelinimin emeği kimsenin göz önüne gelmedi.
Ee, peki bunları göre göre hayır.
Ben sizde zaten yanlışlığı yaptım. Ben bir ikinci yanlışlık yapmak istemem.
Hmm.
Devam edeceğiz. Canan Hanım'ın puanını göreceğiz. Buyurun Canan Hanım.
Beş.
Beş.
Teşekkür ederim. Bir tane puan noksan yani.
Evet, son puan gelecek.
Teşekkür ederim. Ben sana altı veriyorum, sen bana beş veriyorsun.
Yani e, bu onunla kıyaslanamaz. Burada bir emek dönüyor. Emeğine, eline sağlık. Ama beğenmediğim şeyleri de göz göre göre puan veremezdim yani.
Son puan gelecek Pakize Hanım'dan.
Buyurun Pakize Hanım, son puan sizden gelsin.
Benim puanım yedi.
Yedi. O kadar beğendin yani.
Bence
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
hemşerisi olduğu için yani e, bunun
Hayır, hemşireyle hiç ilgisi yok.
Hemşireliğiyle
etkisi olmuş
Tokatlılar yani
alakası yok.
olabilir bence.
herkes bir memleketli olur yani.
Çorbası, çorbası güzel olmuştu.
Yani he ama
Hepsi hep
Sağ olun.
cheesecake'i falan
yemekleri, yemekleri, yemekleri noksansız olmuştu. Hepsi eksiği yoktu.
eksiği olur var diyen sendin, masada evet eksiklikler var diyen.
He. Ha, evet, bir bardak yok deyin, bir, bir çiçek yok, aman buz, muzluk mudur?
Sadece tuzluk yoktu,
Muzlu
Seninkinde de yoktu tuzluk.
çatal, bıçak, kaşık yerinde değildi.
koymuş ya.
Yani bu kadar olumsuz
E, tuzluk yoktu.
Ya koy, koymuş ya, sen
yorumlara gördün değil mi?
Yani
Yani ben
ona bak.
Bekliyor muydun bu puanları?
bu adalete
Vallahi.
ben şimdi şöyle menümü tabii ki arkasındayım.
inanmıyorum işte.
Olmayan şeylerim var.
Ama güzel
Cheesecake'im
Gördün mü?
yapmıştı şimdi.
olmadı. Olmadı yani.
Hayır, ana yemeğini de kimse beğenmedi, ben anlayamadım.
Ana yemeğimi getirdim.
Hayır.
Yani katlarını şaşırmış olabilirim.
Ya.
Etim bir tık sertti. Pişmemiş diyorsunuz. Hani pişmemiş etle sert et
Yani e, yemek olarak e,
Bir dakika bir dakika, sen memnun değil misin puanlarından?
arasında fark var. Yo iyi. Teşekkür ederim hepinize de.
teşekkür ederiz.
Ayrı ayrı teşekkür ederim.
Hepinizin de eline sağlık.
Bence çok güzel puanlar aldın.
Sağ olun.
Ha, ben anneme de sürekli anne mesela size altı vermişti.
E- evet, hep öyle söyledi bana.
Anne dedim aslında menüsü çok hafifmiş. Hani neden altı verdin? Lezzetlerini beğendim dedi.
Evet, ben gerçekten de bile dedim geline kıyamadım.
Hatta dedi ki evet.
Menüsü çok hafifmiş.
Ben dedim hafif.
Yani orada bir emek var diyorsun ya, çok affedersin bir çorba da karıştırsa bir emek vardır.
E burada da bir emek var. Hayır.
Tabii ki gelinlerimizin
Demek ki
E o zaman neden hani
hepsi emek veriyorlar. Peki.
hayır.
verdiğiniz puan işte.
Eline emeğine sağlık. Büyük finalde görüşeceğiz.
Teşekkür ederim.
Yarın da Ayşe Hanım gelecek geliniyle. İyi akşamlar hanımlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.